Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim doğum gün yaş pasta tarifi. Oğlumun bugün doğum günüydü ve oğlum için kendi ellerimle yaş pastası yaptım ve tarifini de sizinle paylaşmak istedim ve yapımına geçiyorum. Öncelikle 6 adet yumurtamın beyazlarını alıyorum ve üzerine 1,5 su bardağı şekeri ilave ederek güzelce çırpıyorum. Ve beyazlaşana kadar köpürdükten sonra yumurta sarılarını teker teker ilave ederek güzelce karıştırıyorum. Güzelce çırptıktan sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım su bardağı ılık su ilave ediyorum ve güzelce çırpıyorum. 2,5 su bardağı un ilave ediyorum ve güzelce çırpıyorum. 2 paket vanilin, 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Güzelce çırptım, hazırladım ve fırın tepsisi kullanacağım. Altına yağlı kağıt kullandım ve güzelce pandispanya kekimi döküyorum ve her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Daha önceden ısıttığım 180 derecelik fırında 20-25 dakika pişiriyorum. Ve pandispanyam pişene kadar krem şantisini hazırlayacağım. 2 paket krem şantiyi öncelikle hazırladım. Buzdolabına kaldırdım ve ayrıyetten 1 paket krem şantiyi hazırlıyorum. Ve içerisine 5 damla gıda boyası kullanıyorum. Bebek mavisi olsun istedim. Ve pandispanyam hazır, soğumaya bırakıyorum. Ve 2,5 su bardağı süt, 1 adet yumurta, yarım su bardağı şeker, 4 yemek kaşığı un ilave ederek muhallebimi ocakta pişiriyorum. Ocakta piştikten sonra 50 gram tereyağı, 2 paket vanilyayı ilave ederek güzelce elimle çırpıyorum. Ve güzelce çırptıktan sonra üzerine bir poşetle kapatarak soğumaya bırakıyorum. Ve pandispanyamı ikiye bölüyorum. Ve pandispanyamın kenarlarını kesiyorum. Kenarlarını kestikten sonra hazırladığım muhallebimin tamamını ilave ederek her yere gelecek şekilde döküyorum. Ve içerisinde beyaz çikolata kullanıyorum. Dilerseniz fıstık, fındık kullanabilirsiniz. Siyah çikolata kullanabilirsiniz.
Ve üzerine pandispanyamın yarısını ilave koyuyorum. Ve krem şantimi üzerine tam güzelce yayıyorum. Krem şantimden birazcık ayırıyorum. Daha sonra pastamın kenarlarına kullanacağım. Bu şekilde evde kolaylıkla daha uygun maliyete pastanızı yapabilirsiniz. Çünkü dışarıda bu şekilde bu tarz pastalar çok pahalı ve ne kullandıklarını, nasıl içerisine koyduklarını da bilmiyoruz. O yüzden daha sağlıklı bir şekilde evde pastanızı yapabilirsiniz. Üzerine şöyle hafif çizikler atıyorum. Daha sonra ayırdığım krem şantiden kenarlarına çizgi atıyorum. Bunun için istediğiniz herhangi bir duyu kullanabilirsiniz. Nasıl şeklini nasıl isterseniz. Ve üzerine hazırladığım mavi bebek mavisi krem şantimi de güzelce süslüyorum. Ve daha sonra kenarına süs kullanıyorum. Şöyle çikolata parçacıkları ve bir adet araba koydum. Ve pasta malzemeleri satan pasta süs malzemeleri satan yerden bu şekilde süsler bulabilirsiniz. Pastamın üzerine güzelce bu şekilde süsledim. Ve oldukça kolay, pastaneden almış gibi pastanız hazır. İyi ki doğdun Mert Ali.